Yukarıdaki metin ve haritadan hareketle Türkiye ile ilgili aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz? Türkiye, Karadeniz, Ege, Akdeniz, Balkanlar ve Orta Doğu'ya hakim olan konumu ile 3 kıta arasında kara ve deniz ulaşım yollarının kesiştiği bir bölgenin odak noktasını oluşturmaktadır. Bu bölge günümüzde birbirinden farklı siyasi rejimlerin, dinlerin, ekonomik sistemlerin ve askeri güçlerin karşı karşıya geldiği bir bölgedir. Evet, burada görüyoruz zaten. İşte petrollerin taşınmasında, sevkiyatlarında Türkiye yine önemli bir kilit noktaya sahip. Evet. Enerji kaynaklarına sahip olan ülkelere komşu olması sayesinde enerji ticaretinden maddi gelir elde etmektedir. Bu durum Türkiye'ye dış tehditlerin artmasına zemin hazırlamıştır. Evet, az önce gördük. Şurada petrollerin taşınma hattı Türkiye üzerinden geçiyor. Bu da dış tehditleri açık hale getiriyor Türkiye'yi. Çevresindeki ülkeler birer çatışma alanı haline gelmiştir. Bu durum Türkiye'nin güney sınırlarında güvenlik sorunları yaşanmasına neden olmaktadır. Evet, bunu haritadan görebiliyoruz. Bakınız, bir sürü ateş hattı var burada. Karadeniz, Akdeniz ticaret yolunun kilit noktalarına hakim olması Türkiye'yi stratejik bir konuma getirmektedir. Doğru. Türkiye'nin jeopolitik konumundan dolayı topraklarına göz diken dış güçler ülkenin içerisinde terör örgütlerini desteklemektedir. Türkiye bu iç ve dış düşmanlarına karşı uzlaşmacı bir tavır almak zorundadır. Evet, uzlaşmacı bir tavır almak zorundadır. Çok komik bir ifade burada. Çünkü Türkiye hiçbir zaman teröre karşı uzlaşmacı bir tavır almadı ve almayacaktır da. Sorumuzun doğru yanıtı D seçeneğidir.